Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere ders çalışma vlogumu göstereceğim. Bugün fazla konuşmayacağım. Çünkü daha çok vlog tarzında olmasını istiyorum. Çünkü hem koronavirüs var hem de sınavlara bir yandan hazırlanmaya çalışıyoruz. O zaman fazla konuşmadan başlayalım. Bugün çözeceğim test kitapları. Atölyem Arı Yayıncılık Fen Bilimleri. Sonra şu kalsın bir dakika arkadaşlar. Sonrasında Atölyem Arı Yayıncılık Matematik test kitabı. Bu fen ve matematik bu test kitaplarından çözeceğim. Türkçe hangisinden çözsem? Hangi test kitabından? Martı Yayınları olur. Evet, Türkçe Martı Yayınlarından test kitap çözeceğim. Burada Martı Yayınları bir set olarak satılıyor. Bunu söyleyeyim dedim, sorarsınız diye. Sosyal bilgileri de Martı Yayınlarından çözeceğim. Yeni nesil soru bankası bunlar. Bir de İngilizce çözelim. İngilizce'de Smart Teens'ten çözmeyi planlıyorum. Smart'ın Activity Book'u var aslında. Ya da yok, Test Book'tan çözelim. Böyle Smart da bir set olarak satılıyor. Student Book. Bu yok, Student Book. Ben Test Book'u alacağım. Test kitabını. Bu değil. Bu da değil. Nerede o? Bir dakika arkadaşlar. Heh, buldum. İnce bir kitap olduğu için fazla gözükmüyor. Kapını kapatayım ben. Evet arkadaşlar. Bazen arkadan ses gelebilir. Bu yüzden çok özür dilerim. Şimdi test book. Bunda 50 tane test var. Yani 50 sayfalık sanırım. Çünkü öyle diyor. 99 ama her bir şeyde 50 soru. 50 sayfalık. Böyle 50 test diyor. Test book ve Smart Teens'in AFS English Legends Teacher diyor. Teaching. Şöyle bir test kitabı. Bunun şöyle olanı var. Bir de bu şekilde olanı var. Kısacası şöyle.
Bunlar var. Şimdi bugün İngilizce, yani tüm derslerden yapacağım. Sonra bunlardan böyle her birinden 50 sayfa falan yapmayı planlıyorum. Her birinden 50 sayfa yaptıktan sonra da zaten böyle rahatım. Hem hafta sonu, bugün günlerden cumartesi ve 2 günlük de yasak var. 2 veya 3 günlük 56 saatlik bir yasak var. O zamana kadar da ben de böyle bir sürü test çözeceğim. O zaman başlayalım. Bu her bir test kitabından 50 sayfa soru çözdükten sonra arkadaşlar eski 4. sınıftan kalma test kitaplarım var. Onları da bitirmek istiyorum. Çünkü yani kaldılar öyle, bitireyim. Boş boş durmasınlar. O zaman arkadaşlar ben şimdi kalem alacağım. Make bir lip balm sürelim. Tamamdır. Koyalım. Olmazsa olmaz. Stabilo. Rotring kullanayım bence bugün. Evet, Rotring kullanayım. Şuradan alayım Rotring. Ha bu arada arkadaşlar nasıl desem sizlere, kalemleri de gösteriyorum bu arada. Ve canınız sıkılmasın diye. Hızlı çekime mi alsam yoksa direkt beni izleseniz mi bilmiyorum ama işte bir şeyler yapacağım. Evet. Şimdi Rotring'in Visuma Tiki markalı olan alacağım. Bir de Visumax alacağım ama Visumax nerede? Islık çalamıyorum. Bu Rotring Tiki markası. Bir de Visumax alacağım ama nerede o? Evet. Ha bu arada not kalemi olarak bir de şu Stabilo'nun Stabilo Point Fine 04 uçlu kalemini kullanacağım. Silgi normal Faber'in sınav silgilerinden. Kalem nerede ya? O kalemi bulamadım arkadaşlar. Rotring uç. O zaman şimdilik bir de şu kalemi kullanacağım. Visumax'ı bulamadım. Ama neyse, evet, o zaman çalışmaya başlayalım arkadaşlar. Bazı yerlerinde hızlı çekim yapacağım. Bazı yerlerinde normal çekim. Evet, başlayalım.